Arkadaşlar hepinize merhaba. Beklediğiniz cümlenin ögeleriyle karşınızdayız. Karşınızdayız. Kim? Ben karşınızdayım. Cümlenin ögelerinden arkadaşlar çıkmış soruların TYT'de ve YGS'de çıkan soruların bir analizini yaptım. Arkadaşlar 10 yılın TYT ve YGS soruları. Ancak yani cümlenin ögeleri cümlenin ögeleridir. Yani <laughs> bu Türkçe dersinde Türkçe dersinin çok bir ayrımı yok. Yani TYT ve YGS sorularını inceledim. Yani üniversiteye giriş sorularını inceledim ama kesinlikle KPSS ya da LGS gibi 8. sınıflar bile arkadaşlar bu konulardan sorumlular ve onlar da kesinlikle bu video onlar için de çok yararlı olacaktır. O yüzden hani bazı arkadaşlar hani KPSS içinde olur mu falan diyenler oldu. Hiç merak etmeyin arkadaşlarım, cümlenin ögelerinden ne yani çıkmış soru çözmek çok iyidir. Yani her konuda size yardımcı olacaktır. Ancak yani elimizden geldiğince daha sonra KPSS sorularını da çözmeye çalışacağım inşallah. Vaktim el verirse, bünyem el verirse diyeyim. Buraya da böyle bir Süheyla Hoca yazdım arkadaşlar. Yani ben yaptım bunu naçizane. Umarım beğenirsiniz. Umarım size yararlı olur. Gerçekten öncelikli olarak yararlı olmasını istiyorum. Ama yani arkadaşlar benim kendi öğrencilerim de bana abone, yani kanalıma abone olmamışlar bazıları. O yüzden yani yine de ben şuraya şöyle abone olun diyemem. O emir kipi yok. Boş verin ya da siz yani eğer isterseniz, canınız ister yani ne bileyim yani olabilirsiniz yani arkadaşlar. <laughs> Daha çok küçüğüm, daha yeni başlıyorum ama belki de ne bileyim birazcık güzel bir şeyler olur. Çünkü ben sizler için güzel şeyler yapmak istiyorum ve yapacağım, yapmaya devam edebilirim umarım. Gerçekten bugün cümlenin ögeleriyle ilgili size çok can alıcı noktalar arkadaşlar. Gerçekten bu konularda hep yanlış yapıyorsunuz. Yani yanlış yaparsanız diyeyim, bunlara dikkat etmediğimiz için yanlışlar olabiliyor. O dikkat edilmesi gereken önemli noktaları birazdan ben sizlerle paylaşacağım. Şimdi önce bir çıkmış sorulara bakalım. Arkadaşlar böyle bir soru dedim. Bu bir soru dediğim hani sadece cümlenin ögelerinden değil. Yani cümlenin ögelerini belki 2-3 şıkta biz de bilmemizi isteyen sorular. Yani cümlenin ögelerini bilmezsek yapamayacağımız sorular bunların hepsi de. Ancak bazı direkt sorular var. Sadece ve sadece cümlenin ögelerini bizden sormuş. Yani bir soruda sadece cümlenin ögelerini bilmemizi istemiş.
Onları detaylı bir şekilde analiz ettim. 2010'da bir soru çıkmış arkadaşlar. 2011'de bir tane direkt toplam 3 soru çıkmış. 2012'de bir tane direkt toplam 2 soru. Yani cümlenin ögelerinden diğer şurada bir tanesi direkt, diğer iki soruda da şıklarda irdelemiş bilmemiz gerekiyor. 2013'te 2 soru, 2014'te 1 soru, 2015'te 1 soru, 2016'da bir tane direkt toplam 2 soru. 2017'de bir tane direkt sorumuz var. 2018'de bir tane direkt toplam 3 soru. Gördüğünüz gibi dalgalı gidiyor. Önemsediği bir konu. Sadece cümlenin ögelerinden de sorabiliyor. 2019'da yine bir tane direkt soru sormuş. Toplamda arkadaşlar 17 soru yapıyor. Azımsanacak bir rakam değil. Önemli bir konu cümlenin ögeleri. Dediğim gibi zaten tamlamaları da çözmüştüm. Tamlamalarda da cümlenin ögelerini bilmeden yapamayacağım sorular vardı. Onları da yani buraya dahil ettim gerçi. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Hani biraz dedim önce bir hatırlatalım size cümlenin ögelerini. Ufak bir hatırlatma yapıyorum. Hatırlatma olarak arkadaşlar temel ögeler yüklem ve özne. Arkadaşlar yüklem neydi? Yüklem yargı bildirir değil mi? Yargı bildirir. Yargı bildirir. Arkadaşlar yüklemi bulabilmek için bizim bir sorumuz falan yok. Bunu hissetmemiz lazım. Bunu kendimiz bulabilmemiz gerekiyor. Örneğimizi inceleyelim. İlk şiirlerimi o günlerde yazmaya başladım. Arkadaşlar şimdi yargı bildirir. Yani yüklem olmadan zaten cümle olmaz. O yüzden en temel ögemiz aslında yüklemdir. Şimdi ben burada başladım. Yüklem. Ben yüklemi burada hiç olmadığını düşünün. Cümle tamamlanmış olmayacaktır. Mesela kapatalım. İlk şiirlerimi o günlerde yazmaya. Böyle bir cümle olamaz. O yüzden cümleyi cümle yapan, yargı bildiren öge yüklemdir diyorum arkadaşlar. Yüklemi bulmamız bizim için çok önemli. Çünkü yüklemi bulduğumuz zaman diğer bütün soruları yükleme sorarak diğer ögelerde peşinden zincirleme gelecek diğer ögeleri de bulacağız. Özne bir diğer temel ögemiz. Bu da nedir arkadaşlar? İşi yapan. İşi yapandır. Mesela bunu anlatmak zordu. Sorularını da buraya yazdım. Bunu anlatmak zordu. Arkadaşlar zormak diyemiyorum. Bu bir isim cümlesi. İsim cümlesi. İsim cümlelerinde özneyi bulmak için olan ne, olan kim? Yani zor olan ne? Zor olan ne arkadaşlar? Bunu anlatmak özne olmuş oluyor. Ona yalan söyledim. Söylemek fiil. Bu bir fiil cümlesi arkadaşlar. Fiil cümlelerinde ise özneyi bulmak için en kim, en ne? Yani söyleyen kim, söyleyen ne? Söyleyen kim? Ben. Burada gizli özne olmuş oluyor. Yardımcı ögelerden nesne belirtili ve belirtisiz olmak üzere ayırıyoruz. Belirtili nesne arkadaşlar belediye yolları yaptı. İşten etkilenendir bu arada nesne, onu da söyleyiverelim.
Şimdi yaptığı yüklem arkadaşlar belirtili nesne i halindedir. O yüzden sorularımızda neyi, kimi, nereyi yani i halinde olacak sorularımızda. Arkadaşlar biz zaten genel olarak ne, kim, nere sorularını hep kullanacağız. Belirtili nesne de i halinde yapıyoruz. Neyi yaptı? Yolları derken bu da i halinde gördüğümüz gibi. O yüzden belirtili nesne olmuş oluyor. Belediye yol yaptı desem yani yalın halde olsa ne yaptı? Yol. Burada eksiz yalın halde belirtisiz nesnemiz olmuş oluyor. Yardımcı ögelerden devam ediyorum arkadaşlar. Dolaylı tümleç yani diğer adıyla yer tamlayıcısı. Arkadaşlar ne, kim, nere sorularına e, d, den eklerini getirerek sorularını oluşturabiliriz. Neye, kime, nereye, neyde, kimde, nerede, neyden, kimden, nereden, e, d, d halinde bulunur dolaylı tümleç. Yatılı okuduğum ortaokulda sakladım anılarımı. Sakladım burada yüklemdir değil mi arkadaşlar? Çünkü yargıyı bildiren öge o. Yani burada uygun olanı soruyorum. Nerede sakladım? Nerede? Yani neredeyi bulamıyorum. Evet, nerede burada? Nerede sakladım? Yatılı okuduğum ortaokulda. Evet arkadaşlar, o zaman dolaylı tümleç bu söz grubu olmuş oluyor, sözcük grubu. Zarf tümlecine geliyorum. Her şeyi ona bir bir anlattık. Nasıl anlattık? Ne zaman anlattık? Yani anlattık. Yüklem arkadaşlar nasıl, ne zaman, niçin, niye, ne diye, ne kadar sorularını sorarak zarf tümlecini bulabiliriz yükleme sorarak. Nasıl anlattık? Bir bir zarf tümleci olmuş oluyor. Edat tümleci inşaat için kum gerekiyordu. Arkadaşlar ne için, kim için gibi edat grupları içinli bir şekilde ile gibi edatlarla oluşan sözcük grupları edat tümlecini oluşturur. Ne için kum gerekiyordu? İnşaat için. Burada edat tümleci olmuş oluyor ama daha çok duyduğunuz bir şeydir bu. Edat tümlecini zarf tümlecinin içinde sayabiliriz. Arkadaşlar hızlı acele etmeye çalışıyorum. Çünkü YouTube maalesef 10 dakikadan fazla olan şeyleri almıyor. Videoları kabul etmiyor, yükleyemiyorum. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum. Çabuk acele etmeye çalışıyorum. Ve videomu burada kesmek zorundayım çünkü 10 dakikayı geçecek. Ama asıl can alıcı noktalar hemen arkasından gelecek. Mutlaka onları izleyin.